Dolar tarihi zirvesi olan 8.94'ün eşiğinden döndü bugün. Borsalar, dünya borsaları, içeride Borsa İstanbul düşüyor. Nedenine bakacağız ama bugün 6 Ekim Çarşamba gününün en ilginç ekonomideki gelişmesi bence Kübra Par'ın, Habertürk yazarı ve programcısı biliyorsunuz, bir yazısı. Bugün Kavcıoğlu'nun muhalif gazeteci açılımı diye bir yazı yazdı Habertürk'te. Geçen hafta benimle yaptığı görüşmeye dikkat çekti. Şahap Kavcıoğlu'nun, Merkez Bankası Başkanı. Ben de bu kanalda size aktarmıştım. Geçen pazartesi kendisiyle uzun bir görüşme gerçekleştirmiştik İstanbul'da, Ümraniye'deki Merkez Bankası'nın binasında. Ama sadece benimle sınırlı değil görüşmeleri Şahap Kavcıoğlu'nun, Merkez Bankası Başkanı. Dün Cüneyt Özdemir'le bir görüşme yapmış. Ondan önce de çok sert eleştiriler getiren Merkez Bankası'na bir ekonomistle başka bir görüşme daha yapmış. Kübra Par'ın yazısından. O ekonomist acaba kim? Kulislerde çeşitli isimler ne zamandır konuşuluyor? Bana da gelen bir takım isimler var. Merkez Bankası Başkanı'ndan duymadığım, kulislerden dışarıdan duyduğum için söylemekte bir sakınca görmüyorum. Uğur Gürses'in olduğu konuşuluyor. Dediğim gibi bu bir kulis bilgisi şu anda. Önümüzdeki günlerde başka ekonomistlerle de yine Merkez Bankası'na, Merkez Bankası Başkanı'nın uyguladığı para politikasına muhalif olan başka ekonomistlerle de görüşmeler yapacağını duyuyoruz, biliyoruz. O görüşmeler de gerçekleştiğinde onların da kim olabileceğine dair tahminimi bu kanalda paylaşacağım. Evet, piyasalara dönelim. Bugün dolar TL karşısında en yüksek seviyesi olan 8.94'ün eşiğinden döndü. 8.93'ü gördü gün içinde. Dolardaki yükselişin arkasında dolar endeksinin, bu genel olarak küresel doların küresel performansını izleyen endeksin yükselişi var. Dolar endeksi yükseliyor. Bugün yeniden, önceki gün biliyorsunuz 94'ün altına gerilemişti. Bugün yine de yeniden 94'ün üzerine çıktık. 94.29. Dolar endeksindeki yükseliş, borsalardaki düşüş ve bu arada ABD 10 yıllık tahvillerindeki yeniden başlayan yükseliş, o da bugün 1.560'ı hatta 1.570'i gördü. Bütün bunların arkasında enflasyondaki tırmanışın dünyada süreceği endişesi var. Bunun da sebebi enerji fiyatlarındaki kontrol edilemeyen yükselme. Doğalgaz fiyatları biliyorsunuz Avrupa'da 7-8 kat arttı. Kömür fiyatlarında astronomik artışlar var. Enerji fiyatları bütün dünyada artıyor. Bu doğalgaz fiyatlarındaki artışın arkasında da Çin kaynaklı büyük bir talep var. Biliyorsunuz Çin'de fabrikalar, şu anda fabrikalara kesintili elektrik veriliyor. Bu doğalgaz kaynağındaki yetersizlik dolayısıyla fiyatı arttırmak yerine Çin devleti zaman zaman elektrik kesintisi yapmayı tercih etti. Yani zammı yansıtmak istemiyor şirketlere ve vatandaşlarına. Ama Çin şu an dehşetli bir şekilde bütün dünyadan doğalgaz çekiyor. Bir talep ağırlığı oluşturdu. Adeta bir kara delik doğalgaz için ve kömür için. Bu da fiyatları patlattı. Şimdi işte bugün bu enerji fiyatlarındaki artış Enflasyondaki bu artışın kalıcı olmasına neden olacak endişesine dünyada, dünya piyasalarında yol açtı. Biliyorsunuz bir enflasyon zaten pandemi sonrasında var. Amerika'da, Avrupa'da, diğer gelişmiş ülkelerde ama merkez bankaları bu enflasyon geçicidir deyip duruyordu bugüne kadar. Bugün bu enerji fiyatlarındaki artış galiba geçici değil kalıcı düşüncesi ağırlık kazandı bütün dünyada. Bunun etkisiyle Borsa İstanbul BIST 100 endeksi 1.19, %1.19 aşağıda. Bu videoyu çektiğim dakikalarda ki artık seansın sonuna geliyoruz. DAX endeksi Alman borsası %1.27. O da Borsa İstanbul'a hemen hemen yakın bir değer kaybetmiş durumda. Amerikan borsaları ekside açıldı. S&P 500 %0.60 aşağıda, S&P 500 vadeli ise yine 0.56, %0.56 ekside işlem görüyor. Bunun arkasında, yani bu borsadaki düşüşlerin arkasında Amerikan 10 yıllık tahvillerindeki getiri artışı var. Biraz önce söylediğim gibi 1.57'ye bugün dayandı Amerikan 10 yıllıklarının getirisi. Tahvillerin getirisi arttığında şirketlerin, yani borsada işlem gören şirketlerin karlarının azalacağı öngörüsü güçleniyor. Önümüzdeki döneme ilişkin iskonto yapılıyor karlarından, kar öngörülerinden. Bu da bugünkü fiyatlarına olumsuz bir şekilde yansıyor ve satış getiriyor. Fiyatlarında düşüş getiriyor. Bugün olan hem dünyada hem de dünyadaki gelişmelerin Türkiye'ye yansıması, Borsa İstanbul'da gerçekleşen olay işte bu. Enerji fiyatları, enerji fiyatlarının Amerikan 10 yıllık tahvillerinin getirisini yükseltmesi, bunun da hisse senetlerinde düşüşe yol açması, dünya borsalarındaki düşüşün de gelip Borsa İstanbul'da hisse senetlerinin düşmesine neden olması. Eğer bu enflasyon gerçekten kalıcıysa, önümüzdeki dönemde enerji fiyatlarındaki bu artışlar gerçekten kontrol altına alınamayacaksa o zaman borsalar olumsuz etkilenmeye devam edecek demektir. Evet, bugünün hikayesi bu, piyasalardaki leitmotiv diyelim, ana motif bu. Bugünü denizlerden, yatlardan bir haberle bitirelim. Dream Symphony, Türkiye'de yapılan bir yatmış. Bugün uluslararası medyada yayınlanan bir haberden ben okudum, öğrendim. Dream Symphony dünyanın şu anda dünya denizlerinde yelken basan, yol alan en büyük özel yatı ünvanını kazanmış. Türkiye'de yapılan Dream Symphony yatı bir yelkenli, dev bir yelkenli, 462.7 foot uzunluğunda, gerçekten çok büyük bir yelkenli. Bundan önce, Dream Symphony'den önce en büyük özel yat ünvanı daha önce Hollanda'da yapılan Black Pearl, siyah inci yatına aitmiş. Dream Symphony bu özelliği, ünvanı ele geçirmiş. Bu vesileyle diyor haber, Türkiye dünyanın en büyük 3. yat üreticisi ülkesi haline geldi. Gerçekten de Türkiye'de uzun yıllardır aslında yatçılıkta çok hızlı bir gelişme olduğunu duyuyorduk, biliyorduk. Ben daha önce uzun bir süre Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin dergisinin genel yayın yönetmenliğini yapmıştım. O dönemde de böyle çok duyulurdu, konuşulurdu. Hızlı adımlarla büyümeye devam ediyor. Turkuaz, Sirena gibi çok sayıda şirket var ve yani şu anda üçüncü, önümüzdeki dönemde Türk yatçılık sektörünün üreticilerinin daha da yükselmesi şaşırtıcı olmaz. Çünkü o deneyimi kazandı Türkiye'deki yat üreticileri ve dünyanın en büyük artık yatını üretme kabiliyetini elde ettiler. Bu tip yatların sayısı önümüzdeki dönemde artabilir ve Türkiye'nin liderliği olasılıklar dahilinde yatçılıkta. Bu da böyle bir iyi haber olsun. Hep kötü haber verecek değiliz ya Türkiye'den, ekonomiden ve piyasalardan. Dream Symphony bugünün güzelliği. Yarın akşam saat 8'de yeniden ekonominin ve piyasanın 24 saatinin hikayesiyle buluşmak üzere.